Evlilikleri gerçek değil. Çakma. Peki neden? Neden? Sakin olacağız oğlum. Bu sefer çok akıllı olacağız. Doğru adımlarla yürüyeceğiz. Esip gürlemek, yakıp yıkmak yok. Yangına körükle gitmek, acele etmek yok. Burada bir şeyler dönüyor. Ve senin annen sabrıyla bunların hepsini tek tek çözecek. Kocam geldi sandım. Sahi nerede kocam?
Görmedim Ceren Hanım. Agah Bey sizi çağırıyor.
Sonra onlar gittiler. Arkalarından da biz kalktık Agah Bey. Size başka anlatmam gereken bir şey yok. Ha. Cenk'in gidişiyle ilgili en ufak bir ilgim olmadığını söylememe gerek yok herhalde. Ama çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Nedim'le bir sıkıntıları var onların. Nedim'in dün gece beni korumak için söyledikleri Cenk'in biraz canını sıktı galiba. Da siz buraya benimle başka bir şey konuşmak için çağırdınız galiba.
Hı. Aslında ben seni yarın şirkete çağıracaktım.
Siz beni şirkete çağıracaktınız. Siz gelininize iş mi teklif ediyorsunuz Agah Bey?
Yo, senin zaten işin var. Ortalığı karıştırmak, çirkeflik, edepsizlik, ahlaksızlık, şeytanlık. Hepsi.
Oğlunuzun acısını benden çıkartacaksınız demek. Tabii. Nasılsa sizin gücünüz yeğeninize yetmiyor.
İstediğin de bu değil mi? Beni yeğenimle karşı karşıya getirmek. Ama ben sana istediğini vermeyeceğim. Ben sana en çok istediğini vereceğim.
Evime başından beri bu paranın hayalini kurarak girdin. Şimdi al hayallerini, yeğenimin yakasından düş.
Boş bu.
Boş. Çünkü sen dolduracaksın.
Siz benimle dalga geçiyorsunuz Agah Bey. Siz benimle oyun oynuyorsunuz Agah Bey.
Şimdi bana iyi bak şeytan yavrusu. Gözlerime çok iyi bak. Oyun senin işin. Benim değil. Ben ticaret adamıyım. Sana yirmi dört saat mühlet. O çekene kadar istiyorsan yaz. Ta en başından beri istediğini al ve boşan. Elini yeğenimden, o gözlerini de oğlumdan çek. Şimdi çık git buradan.
İnadına yapıyorlar. Görüyorsun değil mi Agah Bey'in damarını? Hırsını da dışarıda yiyecekmiş. Bak, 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 bak. O kızıl da rejime başlamışmış. Akşam altıdan sonra su bile içmeyecekmiş. Ayıp ayıp bize gelince böyle. Gördük ananları nasıl baş köşeye oturttuklarını.
Babaanne. Kaçta gelecekmiş Agah Bey?
Nereden bileyim ayol Agah Bey'in kaçta geleceğini? Sen niye sordun?
Hiç. Hiç. Ay göreceğim geldi. Çok özledim.
Sen onu özleyeceğine kocanı özle kocanı. Bak o da aşağı inip bizimle yemek yemiyor.
Az kaldı babaanneciğim, az kaldı. Sen sıkma o güzel canını, tamam?
Buraya geldik geleli. Daha oda meselesini bile açamadın kocana. Babaanneni bile bir odaya koyamadın. Ha? Hep beraber göstere göstere bir sofraya oturup yemek yemedik. Neye az kalmış Ceren Hanım?
Kim bilir babaanne. Kimseye muhtaç kalmadan köşklerde, saraylarda yaşayacağız belki. Kim bilir yani.
Bak, bu iki oldu. Pirelendiriyorsun beni. Yine bir akılsızlık yapma da.
Artık akılsızlık yok babaanne. Senin bu torunun aklını başına aldı bir kere. Ben çok dakiyimdir Agah babacığım. Tam yirmi dört saat oldu. Teklifinizi kabul ediyorum. Rakam gözünüzü korkutmasın. Sizinle çok karlı bir alışveriş yapacağız.
Senden kurtulmaktan daha karlı bir alışveriş olamaz. Parayı yarın alacaksın.
Ben parayı aldığımda gerçek alışverişi göreceksiniz.
Ne demek şimdi bu?
Ben parayı aldığım zaman benden kurtulacaksınız. Ve bu köşkün tüm gerçeklerine kavuşacaksınız. Ben size gerçek sandığınız yalanların doğrusunu söyleyeceğim.